İhracatın yıldız sektörlerinden su ürünleri ve hayvansal mamuller sektöründe iki bin on iki yılının ihracat şampiyonları belli oldu. Bölgemiz iş dünyasının önde gelen isimlerinden Kılıç Holding A Ş şirketi, K L C Gıda Ürünleri İthalat İhracat Sanayi ve Ticaret A Ş, üçüncü kez sektöründe Türkiye şampiyonu oldu. Ege Su Ürünleri ve Hayvansal Mamuller İhracatçıları Birliği'nde ilk sırada yer alan K L C Gıda Ürünleri İthalat, İhracat, Sanayi ve Ticaret A Ş, yirmi yedi Şubat iki bin on üç Çarşamba günü Ekonomi Bakanı Zafer Çağlayan'ın elinden ödülünü alacak. Su ürünleri ve hayvansal mamuller sektörünün iki bin on bir yılında yüzde kırk sekizlik ihracat artış oranıyla ihracatını en fazla artıran sektör olduğunu, iki bin on iki yılında da yüzde on sekizlik ihracat artışıyla bir milyar altı yüz altmış dört milyon dolarlık ihracat rakamına ulaştığını belirten Türkiye Su Ürünleri ve Hayvansal Mamuller İhracatçı Birlikleri Sektör Kurulu Başkanı Sinan Kızıltan, iki bin on üç yılı hedeflerinin ise iki milyar dolar ihracat rakamına ulaşmak olduğunu söyledi. Kızıltan, iki bin on üç yılının bir buçuk aylık döneminde ulaştığımız iki yüz altmış milyon sekiz yüz altmış beş bin dolarlık ihracat rakamı ve yüzde on dokuz nokta dörtlük artış hızı bu hedefi tutturacağımızın en büyük göstergesi diye konuştu. Ege Su Ürünleri ve Hayvansal Mamuller İhracatçıları Birliği'nde ilk üç sırayı alan K L C Gıda Ürünleri İthalat İhracat Sanayi ve Ticaret A Ş, Keskinoğlu Tavukçuluk Damızlık Sanayi Ticaret A Ş ve Yaşar Dış Ticaret A Ş iki bin on iki yılında yüz yetmiş beş milyon yedi yüz otuz beş bin dolarlık ihracat gerçekleştirdi. Üç firmanın ihracatı birliğin iki bin on iki yılında yaptığı toplam beş yüz seksen altı milyon dokuz yüz yetmiş bin dolarlık ihracatın yüzde otuzunu oluşturdu. Türkiye su ürünleri ve hayvansal mamuller sektörü ihracatta iki bin yılı sonrasında ciddi bir ivme kazandı. iki bin on yılını dokuz yüz altmış iki milyon üç yüz on bin dolarlık ihracatla tamamlayan sektör, iki bin on bir yılında bir milyar dört yüz on sekiz milyon dolara, iki bin on iki yılında ise bir milyar altı yüz altmış dört milyon dolara ulaştı. Sektör iki bin yirmi üç yılında üç buçuk milyar dolar ihracat hedefine koşar adım ilerliyor. iki bin on bir yılında da su ürünleri ve hayvansal mamuller sektöründe Türkiye ihracat şampiyonu olan K L C Gıda Ürünleri İthalat İhracat Sanayi ve Ticaret A Ş'nin ödülünü Kılıç Holding İcra Kurulu Başkan Yardımcısı Sinan Kızıltan, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın elinden almıştı.